Oh, mis gibi koktu gözünü sevdiğimin.
Pastırmanın memleketinden geliyorsunuz Remzi Bey.
Öyle öyle ama yani 40 yıldır yemeye yemeye tadını unuttuk vallahi.
Sofranın zevatı azalmış bakıyorum gene. Nerede bu ahali Mürvet? Yemek vaktinin geldiğinden haberi yok mu kimsenin?
Zümrüt Hanım'la Necip Bey dışarıdalar. İkbal Hanım'ın da başı tutmuş yatıyor.
Hiç şaşırmadım. Yeşim Hanım kızım nerede?
Midesini üşütmüş, yemek yemeyecekmiş hanımım.
Senin kocan nerede Reyhan?
Ece ile şirkette çalışıyorlar abla.
Herkesin bir bahanesi var maşallah. Ama olmuyor böyle. Hele ki misafirimiz varken. Hiç yakışık alıyor mu?
Sen rahat ol hemşire. Ben yabancı değilim ki. Yani evin adamı sayılırım. Öyle. Buyurun, afiyet olsun.
Gelebilir miyim?
Oo Toprak Hanım. Buyurun tabii. Evet. Ne vardı?
Yeşim, ben sana bir şey soracağım.
Evet, seni dinliyorum.
Sen hala hamilesin değil mi? O çocuğu aldırmadın.
Sen ne saçmalıyorsun? Hı? Aklınca bana şaka falan mı yapmaya çalışıyorsun?
Belki yanılıyorumdur ama ben öyle hissettim.
Ne o? Senin yardım melekliği oyunun bitti. Bu sefer de dedektifçilik mi oynamaya başladın? Biraz midem bulandı, biraz kustum diye ipuçlarını birleştirdim, böyle bir sonuca vardın öyle mi? Bravo gerçekten.
Ama ipuçlarını yanlış birleştirmişsin şekerim. Ben sadece midemi üşütmüşüm o kadar.
Sadece kusman da değil.
Sen hala konuşuyor musun? Konuşmaya devam ederek bana hakaret ettiğinin farkında mısın acaba?
Yeşim, ben öyle bir şey yapmaya çalışmıyorum. Yanlış anladın.
Yo. Senin için ne ifade ettiğimi söyleyeyim mi sana? Sana göre ben dünyanın en iğrenç insanıyım değil mi? Herkesi kandırdığım yetmezmiş gibi bir de şimdi masum bir çocuğu alet edeceğim bütün oyunlarıma. Çınar da bütün bunlara inanacak kadar aptal çünkü. Sen de bir o kadar zekisin.
Ben öyle bir şey ima etmeye çalışmıyorum. Ben sadece...
Yeter! Daha fazla konuşmak istemiyorum. Yoksa kırıcı olacağım. Şimdi çıkabilirsin. Ha bir de bana bak. Bütün bu paranoyalarından Çınar'a bahsedersen senin için kötü olur. Yani küçük duruma düşersin. Ben söyleyeyim de çıkabilirsin şimdi. Allah kahretsin ya.